Evet, biz yine boş durmuyoruz. Süslemelere, peyzaja devam, bahçe işlerine devam. Bugün izinli olduğu için bana da yardım ediyor. Ben de bugün bu taşları biraz boyuyorum. Kireçliyorum daha doğrusu. Ee, arka tarafın boyasını bitirdik. Keçilerimiz yayılıyor. Kevser Hanım <laughs> şu an boya yapıyor. Boyacı Kevser. İtina ile boya yapılır.
Kim o?
YouTube.
Aa, YouTube.
<laughs>
Merhaba YouTube. Merhaba. Hello YouTube.
Evet, Kevser'imizi alalım. Her türlü boya badana işi yapılır itina ile.
Aynen. Yani itinayla yaparım. Elim işe çok yatkındır.
Hayır, ne ara bu kadar çiti boyadın da sonra geldin bu kapıyı boyadın var ya, ne kadar hızlısın. Bir de bu demiri de mi boyadın?
Öyle. He?
Demiri de mi boyadın, saatlerin demirini?
He. Şeyi boyayayım mı? Su saatlerinin dibini boyasam problem olur mu?
Sen eline eline boyayı aldın, her şeyi boyayacaksın galiba.
Dayanamıyorum ben boyayı aldım mı?
Kevser Hanım böyle yapmış. Mavi, beyaz, mavi, beyaz yapmış.
Ama biraz sonra çok güzel olacak.
Altta saksılarımız var. Çiçekler dikilecek.
Şimdi kuş kafeslerini yerleştireceğiz.
Ya sürpriz sürpriz niye söyledin?
He?
Sürprizdi. Evet, onları boyansa galiba güzel olur ya saatlerde.
Kızarlar mı acaba?
Kim neye kızacak ya?
Ne bileyim gelenler.
Bilmiyorum ki.
Maviye mavi bir deneyim mi?
Dene ya. Artık boyadın zaten, kızlarını <laughs> boyamış oldun yani.
Hayır, maviye mavi olur yani.
Değil mi? Kevser Hanım böyle süsler de almışlar. Buraları onları monte edeceğiz değil mi Kevser?
<laughs> Evet, aynen.
Nasıl olacak acaba?
Vallahi çok rengarenk süper olacak. Üstten çiçekleri de sarkıtacağım biraz sonra.
Oo.
Muhteşem. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Burada tek bozan şey kapı olacak. O kapıyı da en kısa zamanda değiştireceğim, yapacağım zaten.
Aynen. Aynen. Bir an önce yapman lazım orayı.
Su saati de iyi olmuş mavi. Her taraf masmavi olmuş.
Sponsor bulursak.
Ne? He, ta tahta sponsoru.
Tahta sponsoru bulursak.
Bizim Gökhan taşlara fısıldayan adam. Ben de tahtalara fısıldayan adam olarak şeye geçeceğiz artık.
Aynen ya.
Muğla'da.
Bütün eski şey lastikler bizden sorulur.
Lastikler, tahtalar.
Tahtalar bizden sorulur.
Aynen öyle vallahi. Arkada bir sürü tahta var. Yığılmış.
O tahtalardan yapsana sen kapını.
Bir şeyler yapacağız ya. Ya bir boş kalsam bir sürü kafes yapacağım. Kapan yapacağım onlardan da işte yapamıyorum ki. Kapan diyorum ya. Kuş kafesi.
<laughs> Kapan ne ya?
Kapan ne ya? Ne bileyim. Hadi çalış, işe, işe koyulalım o zaman.
İyi. Hadi. Hadi koyulalım.
Kevser Hanım ve sarmaşıkları. Yemin ediyorum düğün evi gibi oldu. Kınayı yakmışlar geline.
Valla düğünümüze hoş geldiniz.
<laughs> Her türlü organizasyon. Boya badana düğün organizasyonları itina ile yapılır. Yalnız şu an şekerim düştü herhalde, gözüm kristalleniyor.
Daha süslerimizi yapmadık. Daha tam süslerimizi yap Daha tam süslenemedik.
Ne şey ya?
Bir de konuşabilsem.
Dur dur daha var. Daha dur daha dur. Daha dur daha dur.
Herkese günaydınlar dostlar. Dünkü yorucu e, kapımızın önünü, evimizin ön tarafını düzenlemesini bitirdikten sonra tabii ki her zaman olduğu gibi sabah kalkıp erkenden hayvanlarımızı sağıma, sağıma getireceğim. Küçük de bir sağım ünitesi yaptım. Ee, yani videoyu çok uzatmama adına çok kısa bir görüntüsünü koyacağım. E, bu arada güneş de gözüme vuruyor. Çok kısa bir görüntüsünü koyacağım. Ee, onu da bir anda işte aklımıza gelip elimizdeki malzemelerden yaptık. Ee, şimdi sağıma geçelim. Bakalım nasıl oluyor. Yani ben bir iki defa <laughs> denedim. Gayet de başarılı oldu çok şükür. Hayvanlarım da yavaş yavaş alışıyorlar artık. Şimdi sağıma geçelim bakalım. Evet dostlar, buradan giriyor hayvanımız. Burada gördüğünüz gibi yemini yiyor. Rahat bir şekilde ben de buradan sağımı yapacağım şimdi. Bu arada şöyle kamerayı yakınlaştırayım istiyorsanız. Şöyle gördüğünüz gibi hayvan hayvanımız hiçbir şekilde rahatsız olmuyor. Makineyi ben e, çekimden önce temizledim bu arada, bilginiz olsun. Bu şekilde ya eli de sağılabiliyor aslında, hayvanım az benim. Ama hem makineyi uyguna buldum, hem kendim e, yıllardır hayvancılık yapmadığım için hani belki dedim hayvana daha çok eziyet yapabilirim diye düşündüm. Ama böyle daha iyi olduğunu olduğunu düşünüyorum. Umarım iyi olmuştur. <laughs> Bir sağıma devam edelim.
Ah bu keçiler, ah bu keçiler. İş kazası.
Bu iş kazası mı?
Ee, sormayın.
Evet.
Adliye açılsın.
Yok yok.
Ya öyle iş kazası değil ya.
<laughs>
Benim kendi keçi, kendi keçimin inadı.
Kendi keçilerinin yüzünden.
Bir tane ya bir tane keçim var, inatçı. Harbi tam bir inatçı yani. O portakal ağaçlarına daldı. Dedim ki portakal ağaçlarını kurtarayım bari derken kafamı bir çevirdim. Dal gözüme geldi. Çekerken de yırttı zannedersem. Ya da vurdum mu ne yaptım bilmiyorum o ara.
Hadi çek fotoğrafı hızlıca, biz şu işi halledelim. Evet evet.
Evet, bir gün önce nasıl başladık ee, güne? Bir gün sonra nasıl başladık ve gün nasıl bitiriyoruz? Allah beterinden korusun. Ee, ucuz atlattım. Ben gözüm falan gitti zannettim. Yani keçiye hakim olabilmek için e, ağaçlara zarar vermesin diye yakalayayım dedim. O da büyük ağacı <laughs> görememişim galiba. Ee, yarıldı. Çok fazla görüntü koymak <laughs> istemiyorum aslında ama en azından ne olduğunu bilin. Ee, bu iş <laughs> benim bize biraz kanlı patladı. Yapacak bir şey yok. Allah dediğim gibi beterinden korusun. Ee, zannedersem bir yedi sekiz dikiş falan attılar. Kapandı çok şükür. Bakalım artık dinleneceğiz. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Artık bir şey diyemiyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.